Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Android uygulama çalışmayı durdurdu hatası ve çözüm yollarına bakacağız. Evet, başlamadan önce lütfen Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken ilk şey sorunun tek bir uygulamadan kaynaklanıp kaynaklanmadığını bilmek. Eğer bu sorunla tek bir uygulamadan dolayı karşılaşıyorsanız sorun telefona değil bizzat uygulamanın kendisindedir. Mesela Instagram'da açtığınız zaman böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız bu sorunu öncelikle şöyle giderebilirsiniz. Instagram'ın üzerine tıklayıp bu programı kaldırıp uygulamayı kaldırıp yeniden yükleyebilirsiniz. Bu sayede bu sorununuz geçecektir veya şöyle de yapabilirsiniz. Bazen Google Play'in yayınlamış olduğu güncellemelerde sorunlar olabilir. Bu nedenle de Google Play Store'a girin. Şöyle hemen buradan uygulamalarım ve oyunlarıma girin. En son güncellenen uygulamanın güncellemesini kaldırdığınızda bu sorununuz giderilecektir. Hemen sağ üstte şöyle gördüğünüz gibi uygulamalarım ve oyunlarım. Ardından hangi uygulama sorun yaratıyorsa bu uygulamanın sorununu gidermek için güncellemesini, son yaptığınız güncellemeyi kaldırın. Ancak bu sorunla hangi uygulamayı açarsanız açın karşılaşıyorsanız, yani bu uygulama fark etmez hangi uygulama olursa olsun, o halde farklı çözüm yollarına başvurmanız gerekebilir. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken ilk işlem telefonunuzu açıp kapatmak. Bu basit yöntem bile tüm sorunlarınızdan kurtulmanıza neden olabilir. Çünkü uzun süre açık kalan telefonların ardı ardına uygulamaları açıp kapatması ve bu uygulamaları birden fazla kez açması telefonun donanımında bazı tutarsızlıkların oluşmasına neden olabilmektedir. O nedenle de bu basit yöntemle bile uygulama çalışmayı durdurdu hatasının çözüme kavuşmasını sağlayabilirsiniz. Bu ilk yöntemi denediniz, bu iki yöntemi denediniz. Ancak aynı hatayı almaya devam ediyorsanız bir sonraki işlemle devam edebilirsiniz. Üçüncü yöntem Google Play ve Google Chrome'un ön belleklenen verilerini silmeniz gerekebilir. Bunun için yine telefonunuzdan ayarlar kısmına gidin. Şöyle ayarlar kısmına gidin. Buradan uygulamaları bulun ve tıklayın.
Daha sonra arkadaşlar Google Chrome'u bulun. Buradan mobil veriye tıklayın. Daha doğrusu şöyle depolamaya tıklayın. Buradan ön belleği temizle deyin. Bu işlemi yaptıktan sonra Google Play Store'u bulun. Şöyle Google Play Store'u bulun. Buradan yine depolamayı seçin. Buradan hem veriyi silin hem de ön belleği temizleyin arkadaşlar. Bu yöntem de Android telefonlar için uygulama durduruldu hatasının çözümü olabilir arkadaşlar. Diğer bir seçenek de arkadaşlar yine Google Play Store'a girip buradan şunu yazmanız gerekli. Şöyle buraya Android Sistem Web View yazın. Şu en üstte çıkan kısma tıklayın arkadaşlar. Burada bende şöyle görmüş olduğunuz gibi Android Sistem Web View devre dışı olarak görünmektedir. Eğer sizde devre dışı değilse bunu devre dışı bırakmanız bu sorundan tamamen kurtulmanıza yardımcı olabilir arkadaşlar. Bu uygulamayı silmek telefonunuza zaten yüklü olarak gelmektedir bu. Hata düzeltmeleri ve hızla ilgili performans iyileştirmeleri yapan bir uygulama. Direkt Google Play'in, daha doğrusu Android'in kendi bileşenlerinden bir tanesidir. Yine arkadaşlar bu da sorun olmazsa son olarak bir telefonu formatlamayı deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Android telefonlarda uygulama çalışmayı durdurdu hatası için benim çözüm önerilerim bunlardır. Umarım derdinize derman olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.